Merhaba arkadaşlar, yine halka arz hisselerini takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle tavandaki bekleyen alış emirleri ve tavan miktarları. Ama dün akşam SPK'dan gelen bülten sonrasında TAP Gıda hissesinin, şirketinin halka arz haberinden sonra yani bugünkü BIST 100'deki düşüşü bile görmez durumdayız. Sabahtan beri işte TAP Gıda'nın onaylı izahnamesi gelmedi ama taslak izahnamelere göre durumu araştırmaya çalışıyoruz. Bu arada Meka Beton bugün ikinci tavanını yaptı arkadaşlar. Gayet güzel. Tavanda 30 milyon lot alış emri var. Sosyal medyadan takip ettiğimize göre Demir Gıda, DMR Gıda şu an eksi 7.15'te arkadaşlar. Bakalım. Eksi 9'a gelmiş canlıda. Maalesef halka arzlar bile BIST 100 endeksinin şu düşüşünü durduramıyor. Tarkim 0. Nötr, çünkü o tek fiyattan işlem görüyordu biliyorsunuz birkaç gündür SPK'nın getirdiği yasayla. Hatsan eksi 7.37'ye gelmiş arkadaşlar. O da bir toplama bölgesinde sanırım şuradaki gap'i de dolduruyor. Gap, gap. Yorumlarda çok söylüyorsunuz. Gap mi, gap mı diye. Şuradaki gap'i dolduruyor. Gap demek boşluk demek arkadaşlar. Devam edelim. Reeder Teknoloji eksi 6.53'te. Bakalım. Evet, eksi 6.70'te şu an canlıda. Yani dediğimiz gibi halka arz hisseleri bile şu an ne yazık ki BIST 100 endeksinin düşüşünü durduramıyor. O bile bizim gözümüzü yeşillendiremiyor. Hatsan da eksi 7.89'a gelmiş. Eksi 7.37 arkadaşlar. BIST 100 endeksindeki düşüş bakalım akşama kadar devam edecek mi? Hani akşam üzeri bir toparlanma olur mu? Bugün cuma. Hani savaş var doğru, enflasyonumuz yüksek doğru. Hani her şey şu an bütün gelecek dış kaynaklardan gelecek bütün haberler BIST 100 endeksine etki edecekmiş diye düşünüyoruz. Ama geldiğimiz noktada dün SPK'nın bizlerle paylaştığı TAP Gıda'nın özellikle halka arzı bizi gerçekten çok umutlandırdı. TAP Gıda 6 milyar 800 milyon TL'lik devasa bir halka arz olacak. Bakalım kaç lot dağıtılacak, bakalım kaç kişi katılacak. Ve bugün halka arz talep toplamaları da iki halka arzımızda da son gün arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle MHR GYO'yu takip ediyorduk biz. Onun da başvurusunu gerçekleştirdik. Siz de bir an önce bence bugün son güne geldiğimiz halka arzlarda MHR GYO ve Borlis Otomotiv başvurunuzu yapın arkadaşlar. Gerçi bu saatten sonra MHR GYO'yu yapamazsınız. Saat 1'den sonra normal hisse alım ekranından alacaktınız. Onu geçirdiniz. Borlis Otomotiv'in halka arzı akşam 5-5.30'a kadar devam ediyor. Ama bence hemen yapın. Hemen yapın arkadaşlar.
Biz halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Buradayız arkadaşlar. Özellikle yeni halka arzlarımızdaki onaylı izahnameleri ve Meka Beton'un gidişatını da takip etmeye devam ediyoruz. Son bir defa bakalım. Tavanda 30 milyon lot alış emri. İkinci tavanını şu an Meka Beton gerçekleştiriyor arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.